Arkadaşlar selamlar. Yeni bir C videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda fonksiyonların ödev sorularını çözeceğiz. Hızlıca başlayalım. İlk sorumuz parametre almayan, merhaba yazdıran bir fonksiyon yazımı. Visual Studio'muzu açalım. Bildiğiniz gibi bir fonksiyonu tanımlarken öncelikle onun döndüreceği değeri yazıyoruz. Burada bizden void bir fonksiyon istiyor. Hatta şunu şöyle yapalım. Bir şey döndürmemizi istemediği için void yazıyorum. E, fonksiyonumuzun ismi merhaba olsun. Parantezimi açıp kapattım. Buraya parametre almıyorum. Daha sonra istediği şey ne? Ne yapması lazım bu fonksiyonun? Merhaba yazdırması lazım. O zaman printf merhaba diyorum. Yeni satıra geçsin. İkinci fonksiyonumu yazıyorum. X ve y olarak iki tane integer değer alacak. X üzeri y sonucunu yazdırmayacak. Bunun yerine return edecek. Ee, o zaman bu bir integer değer döndürmesi gerektiği için buraya int yazıyorum. X üzeri y diyorum fonksiyon ismime. İki tane integer değer alacak. Int x bir int y. Bir de sonuç döndürecek. Bu sonucu da bir integer değer olarak tanımlıyorum. Peki sonucun değeri ne olacak? Sonucun değeri x üzeri y olacak. Bunu da şu şekilde yapacağız. Ee, bir loop açacağız. While açalım mesela. Ee, y kere x'i kendisiyle çarpmamız lazım. O zaman y x e, sıfırdan büyük olduğu sürece y'yi bir azaltalım. Yani y kere bu e, döngü çalışsın. Her çalıştığında da x'i kendisiyle çarpımına eşitleyelim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Biz ilk başta x'i kendisiyle çarptığımızda x zaten x kareye dönüşecek. Tekrardan kendisiyle çarpamayız. Bu yüzden x'i öncelikle e, farklı bir değişkene atıyorum. Bunun ismi de x deposu olsun mesela. Şimdi x'i her seferinde x çarpı x deposuna eşitleyelim. Ee, şeyini yazmamışız.
Ee, sonuç olarak da x'e eşitledik. Sonrasında burada gelip hatta sonucu artık kullanmamıza gerek yok. Bunu siliyorum. Direkt olarak x'i döndürüyorum. Şimdi buraya kadar yaptıklarımızı kontrol edelim. Dördüncü sorudaki e, fonksiyonumuz zaten diğerlerini içeren bir fonksiyon olması gerekiyor. Onu yazalım. Int içeren fonksiyon. Integer olmasına gerek yok. Burayı void yapıyorum. Bir şey return etmeyecek. Sadece yazdırması gerekiyor. E, merhaba yazdıralım öncelikle. Merhaba fonksiyonumuzu çağırdım. Bunu bir printf'in içinde yazdırmam gerekmiyor. Zaten kendisi bir printf içer, içeriyor. Ayrıca zaten herhangi bir şey döndürmediği için printf ile yazdıramam. Fakat bu kendi içerisinde bir şey yazdırmıyor. Bu yüzden ben bunu printf'e koymam gerekiyor. Ne döndürüyor bu? Int döndürüyor. O zaman yüzde d virgül x üzeri y diyorum. Ee, alt satıra geçmesi için de şuraya bir tane ters slash n koyacağım. Kontrol edelim main'de çalıştırıp. İçeren fonksiyon. Terminalimizi açıyorum. Güzel derledik. Hmm. Parametre vermemişiz. X üzeri y'ye verelim. Ee, mesela üç üzeri beşi öğrenelim. Merhaba yazdı. üç üzeri beşte yedi yüz yirmi dokuz. Doğru mu? Doğru değil. yedi yüz yirmi dokuz üç üzeri altı oluyor. Ee, burada yanlış yapmamızın sebebi şu. Y kadar x'i kendisiyle çarptık. Ama y'den bir eksik çarpmamız lazım. Neden? Çünkü y bir olduğu durumda x'in kendisi olması lazım. X'i bir kere kendisiyle çarpmamız lazım değil. O yüzden burayı y birden büyük olduğu sürece yapıyorum. Tekrar deniyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer üç üzeri beş sonucumuzu doğru bir şekilde aldık. Son olarak bir fonksiyonumuz kaldı. O da parametre olarak aldığı integer sayının asal olup olmadığını ekrana yazdıran void bir fonksiyon olması gerekiyor. Hemen buraya gelelim.
Void diyelim. Hmm, asal mı diyelim fonksiyon ismi. Ee, hiçbir şey döndürmeyecek. Parametre olarak bir tane integer alacak. Sayı olsun ismi. Sonrasında bu sayının asal olup olmadığını anlaması gerekiyor. Asal sayı demek kendisine kadar olan hiçbir sayıya bölünmemesi demek. Ee, bunu birçok farklı yoldan yapabilirsiniz. Aslında bunları da farklı yollardan yapabilirsiniz. Ben şu yoldan yapacağım. Daha e, basit bir çözüm. Bir A değeri tanımlayacağım. bir olarak. Sonrasında e, bir loop açıp hmm, A sayıdan küçük olduğu sürece bu loop çalışsın. Her seferinde A'yı arttıralım. Sonra diyelim ki if sayı yüzde A, yani sayıyı A'ya böldüğümüzde sonuç sıfırsa e, printf sayı asal değil. Eğer ki bu while'dan aynı zamanda bunu sonra şey yapalım. Bir kontrol yapmamız lazım. Çünkü bu while'dan çıkartacağız eğer böyleyse. Ee, eğer bu while'dan A sayıya eşit olarak çıkarsa demek ki hiçbir sayıya bölünmemiş demek olacak. Çıktığında if A eşittir sayıysa o zaman printf sayı asaldır. Şimdi burada şöyle bir problem var. Hmm. A başta bir olarak başladığından dolayı sayı A'ya bölündüğünde her türlü e, sıfır sonucunu alacağız. Bu yüzden A'yı ikiden başlatmamız lazım. Başka bir problem var mı diye bakıyorum.
Sanırım yok. Kontrol edelim. Hemen içeren fonksiyonumuz <clears throat> hemen içeren fonksiyonumuzun içine asal mıyı yazıyorum. İçine e, parametre olarak altıyı verelim. altı bir asal sayı değil. Asal değil yazdırması lazım. Sayı asal değil, doğru. biri deneyelim. biri verdiğimizde hiçbir şey yazdıramadı. Çünkü buraya giremedi. Bu yüzden bir için farklı bir şey yazalım. If sayı eşittir bir printf sayı asal değil. Tamam. Ee, başka bir şeyler yazdıralım. Ne yazmışız? Mesela on üçü deneyelim. Çünkü kaydetmedik. Evet, on üçe de sayı asaldır dedi. Bunu çok daha basit bir yöntemden yapabilirsiniz. Basitten kastım hani daha düzgün bir kodla. Çünkü bakın birkaç tane farklı farklı if açıp deniyor. Ee, onu da artık kendiniz bulursunuz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.